Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte über mükemmel, şahane bir sistemle birlikteyiz. Öncelikle bu sistemi sizlere ulaştırmak için desteklerinden dolayı Vatan Bilgisayar'a çok ama çok teşekkür ederiz. Özellikle yayın yapmak isteyenler, içerik üretenler, kurgu, montaj, After Effects'le uğraşanlar, ben dört K'da Triple A oyun oynayayım, canavar gibi grafikler alayım diyen kullanıcılar için üzmeyecek ve aksine çok mutlu edecek bir sistemle karşınızdayız. Şimdi sizlerle birlikte sistemimizin tüm detaylarına bakacağız. Neler kullandık, neler yaptık, neler ettik, hepsine bakacağız. Sonrasında birlikte oyun testlerini gerçekleştireceğiz. Bir utanmadan oyun testi mi yapacağız bununla? <laughs>
Söverler Valorant falan oynarsan.
Şimdi biz sistemimizin detaylarına geçmeden önce kanalımızın hype özelliği açıldı. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde hype puanı vererek bu videoyu kanalımı ön plana çıkartarak bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca hazır aşağı inmişken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve minik minik bir yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Hadi şimdi sistemimizin detaylarına bakalım. Şimdi öncelikle işlemci tarafında dedik ki ya bu işlemciyi koyalım, her şeyi yapalım. Yani bizi hiçbir kısıtlamaya maruz bırakmasın. Olabilecek en üst seviyede bir işlemciyle sizlere hitap edelim istedik. Intel'in Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş K modelini kullandık. Şimdi bu işlemcimiz üç nanometrelik üretim teknolojisiyle geliyor ve şu anda piyasadaki en gelişmiş üretim sürecini temsil ediyor. Maksimum beş nokta yetmiş gigahertz'e kadar boost yapabiliyor. Yani özellikle oyunlarda render işlemlerinde ve bu işlemcinin profesyonel olduğu alanlardan biri A I destekli iş yüklerinde de ciddi anlamda üst bir seviyede bizlere performans veriyor. Meteor Lake mimarisiyle birlikte Neural Processing Unit yani N P U desteği de geldi. Artık yapay zeka tabanlı uygulamalarda sistemin donanımsal A I hızlandırıcısı da devreye giriyor. Bunu da belirtmek isterim. on sekiz elli bir soket yapısına sahip olan işlemcimiz sekiz performans ve on altı verimlilik çekirdekleriyle birlikte totalde yirmi dört çekirdekle birlikte bizlere hizmet verecek. Ve aynı zamanda burada biraz daha verimlilik tarafında da gelişmeler yapılmış. İşlemcimizin base power'ı yüz yirmi beş watt iken maksimum turbo power'ı da iki yüz elli watt olarak karşımıza çıkıyor. Yani kısaca işlemci tarafını toparlayacak olursak bizlere hiçbir sıkıntı yaratmayacak ve performansımızı her zaman en üst seviyede taşıyacak çiçek gibi bir işlemciyi bu sistemle birlikte ballandırdık, taçlandırdık. Şimdi gelelim sizlerle birlikte bu işlemcimizi beslediğimiz anakarta bir bakalım. Anakart tarafında ise ASRock'ın Z sekiz yüz doksan Steel Legend Wi-Fi modelini kullandık. Anakartımız dokuz bin megahertz'e kadar D D R beş bellek frekansı desteği veriyor.
Özellikle overclock yapmak isteyenler için çok ciddi bir potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. on sekiz artı bir artı bir faz V R M yapısı sayesinde yüksek voltajlarda bile kararlılığını koruyor. Yani bu demek oluyor ki eğer overclock yapacaksak da bu anakart bizi gerçekten tatmin edecektir. Ayrıca P C I Express beş sıfır desteği, Wi-Fi yedi, Bluetooth beş nokta dört gibi en güncel bağlantı teknolojilerini de üzerinde barındırması bizleri bir hayli etkilemedi desek yalan olur. Yani sadece performans odaklı değil, bağlantı tarafında da tam anlamıyla geleceğe yatırım diyebiliriz. Ayrıca anakartımızın üzerinde bulunan R G B yapısı da gerçekten dolu dolu gösteriyor. Zaten kasamızın geneline baktığımızda her şeyimiz R G B'li, ışıl ışıl bir kasa olduğunu da söylemek istiyorum. Ve tabii bununla birlikte anakartımızın karizmatik beyaz ve R G B yapısı da gözlerimizi kamaştırıyor. Anakartımızda dört RAM slotumuz bulunuyor ve bununla birlikte iki yüz elli altı gigabayta kadar RAM desteği de bizlere sağlıyor. Anakartımız depolama tarafında da bizleri hiç üzmüyor. Üzerinde bir adet M iki Gen beş çarpı dört, iki adet P C I Express Gen dört çarpı dört, bir adet Hyper M iki P C I Gen dört çarpı dört SATA üç portlarına yer verilmiş. Bu nedenle zaten depolama tarafında da hiçbir problem yaşamadan yolumuza devam ediyoruz. Ayrıca anakartımızın Wi-Fi yedi destekli olması ve arkasında anten girişlerinin de bulunması büyük bir avantaj. Bildiğiniz gibi Wi-Fi yedi önceki Wi-Fi sürümlerine göre yüzde altmış daha hızlı ve daha stabil çalıştığı için veri aktarımında veya internette dolaşırken hiçbir problem yaşamadan işlerinize bakabiliyorsunuz. Ve geldik sistemin belki de en heyecan verici parçasına ve en çok beklediğiniz parçasına. Ekran kartımız P N Y'nin R T X beş bin seksen EPIC X A R G B modelini tercih ettik. Bu kartta tam on altı gigabaytlık G D D R yedi bellek bulunuyor. G D D R yedi bellek teknolojisi şu an piyasada çok yeni ve çok az kartta var. Özellikle bant genişliği tarafında eski G D D R altı X'e göre ciddi bir sıçrama gerçekleştiriyor. Burada tam iki yüz elli altı bit veri yolu üzerinde çalışıyor ve toplamda yaklaşık bir nokta on beş ile bir nokta iki terabayt bölü saniye gibi devasa bir bant genişliği bizlere sunuyor. Bu da yüksek çözünürlüklerdeki veri akışında neredeyse hiç darboğaz yaşamamasını sağlıyor. Yani rahat rahat dört K ve üzeri oyunlarda bile en üst performansı alabiliyorsunuz. Kartımızın mimarisi Nvidia'nın Ada Lawrence Refresh yapısına dayanıyor. Dördüncü nesil Tensor Core ve üç buçuk R T Core ile birlikte geliyor. Ve D L S S dört sayesinde yapay zeka tabanlı kare üretimi çok ileri seviyeye taşınmış durumda. Özellikle dört K çözünürlükte D L S S dört aktifken iki, neredeyse iki katına yakın F P S artışı sağlanabiliyor. Zaten bunu testlerimizde de göreceğiz. Bu kare üretimi artık neredeyse tamamen yapay zeka üzerinden hesaplanıyor ve hem görüntü netliği hem de akıcılık tarafında ciddi bir avantaj yaratıyor. Işın izleme tarafına baktığımızda da yeni R T Core üç buçuk mimarisiyle çok daha doğal ve gerçekçi ışık hesaplamaları yapabiliyor.
Özellikle ışık yansımaları, kırılmaları ve global illumination efektleri sanki sahnenin içinde gerçek fizik çalışıyormuş gibi hesaplanıyor. Ve tabi bu kadar özellik on altı gigabaytlık G D D R yedi ve verdiği diğer performanslarla birlikte güç tüketimi tarafına baktığımızda da kartımız yaklaşık üç yüz yirmi watt ile üç yüz elli watt arasında bir değer bizlere sunuyor. P C I Express Gen beş uyumlu on iki V H P V R kablosuyla çalışıyor. Ayrıca ekran kartımızın soğutma tarafında P N Y'nin EPIC-X A R G B soğutma bloğu bulunuyor. üç fanlı geniş heatsink yapısıyla hem serin hem de sessiz çalışıyor. A R G B aydınlatma sayesinde de zaten gördüğünüz gibi ışıl ışıl her yer. Mükemmel bir kasa, mükemmel bir estetik diyebiliyoruz. Kısacası R T X beş bin seksen hem dört K çözünürlükte oyun, hem yayıncılık, hem A I destekli içerik üretimi, hem de Premiere, After Effects gibi profesyonel işlerinizde de şimdilik çıtanın en üst sıralarında yer alan kartlardan biri diyebiliriz. Yani bu sistemle birlikte, yani bu ekran kartıyla birlikte A'dan Z'ye tüm işlerinizi kesintisiz, sıkıntısız, problemsiz gerçekleştirebiliyorsunuz. Hele ki ben yayın yapmak istiyorum diyorsanız al abi. Taş gibi yayınınızı yapın, her şeyinizi yapın, hiçbir problem yaşatmaz. RAM tarafında G.SKILL Ripjaws M beş R G B serisini tercih ettik. Çünkü zaten bu kadar ışıl ışıl ekran kartımız, kasamız vesaire derken RAM'lerimiz de ışıklı olmalı diyerekten yola çıktık. Hem ışıklı olsun, hem estetik olsun, hem de performans olarak çiçek gibi olsun dedik. altı bin dört yüz megahertzlik frekans ve C L otuz altı gecikme değerine sahip olan RAM'lerimiz bu gecikme oranı sayesinde de hem oyunlarda hem iş yüklerinde düşük gecikme ve yüksek hız avantajı bizlere sağlıyor. Dual channel konfigürasyonu ile birlikte toplam yüz yirmi sekiz bitlik bant genişliği sağlıyoruz ve bu sayede on altı artı on altı otuz iki gigabaytlık bir güç elde ediyoruz. Tabii sistemin R G B uyumuna da katkısının büyük olduğunu da görüyoruz. Çiçek gibi duruyor ya. Çok tatlı durmuyor mu gerçekten? Sıvı soğutma tarafına da baktığımızda Cooler Master'ın Liquid Atmos üç yüz altmış A R G B modelini kullandık. Zaten üç yüz altmışlık canavar gibi bir soğutma sistemi. üç yüz altmış milimlik radyatörü sayesinde yüksek ısılarda bile işlemcimizi sepserin bir şekilde tutmakta hiç zorlanmıyor. A R G B fanları ve A R G B pompa kafası sayesinde hem bize görsel şölen hem de şıklık katıyor. Yani zaten böyle bir sistemde üç yüz altmışlık bir sıvı soğutma kullanmamak zaten olmazdı. Burada da zaten Cooler Master'ın ne kadar iyi ve ne kadar kaliteli sıvı soğutmalar yaptığını birçoğumuz bildiğimiz için biz de dedik ki Cooler Master kullanalım, canavar gibi olsun, çiçek gibi olsun dedik. Buradan da depolama kısmına geçmek istiyoruz. Depolama tarafında Samsung dokuz yüz doksan Evo iki terabaytlık modelini kullandık ki burada da düşündük ki bol bol oyun oynarız, bol bol içerik üretiriz, biraz da alanımız olsun diye düşündük. Ve bu nedenle iki terabaytlık dokuz yüz doksan Evo'yu tercih ettik. Bu M ikimiz beş bin megabit bölü saniye okuma ve dört bin iki yüz megabit bölü saniyede yazma hızlarıyla oyun oynarken sistem açılışı ve dosya transferleri sırasında gayet hızlı bir performans bizlere sunuyor. Ayrıca Samsung'un yüksek T B W değeri sayesinde uzun ömürlü ve stabil bir çözüm olduğunu görüyoruz. Intel Core dokuz iki yüz seksen beş K ve beş bin seksen gibi canavar bir sistemle karşınıza geldik ve bu sisteme de yakışır bir güç kaynağı kullanmamız gerekliydi. Ve burada Zalman TerraMax bin wattlık seksen Plus Gold verimlilik sertifikasına sahip ve P C I Express Gen beş uyumlu on iki V H P V R kablosuyla, yani demin bahsettiğimiz beş bin sekseni tam anlamıyla stabil ve tam güçte besleyebiliyor. A T X üç sıfır uyumu sayesinde ani güç çekişlerinde de sistemi gayet stabil tutabilecek kapasiteye sahip. Şimdi sistemimizin en göz önünde olan parçasına geldik. En şık, en tatlı ve en göz önünde olan parça tabii ki de kasamız. Kasa tarafında Phazon'un F üç modelini tercih ettik. Zaten videonun başından beri masada ve yakın görüntülerde görüyorsunuz. Abi çok tatlı. Çok tatlı gerçekten. Yani çiçek gibi kasa olmuş ya. Yani özellikle ön tarafta bulunan oval yapısı, gördüğünüz gibi burada kıvrımlı, bükümlü bir cam bulunuyor ve yan taraftaki cam kapağıyla birlikte akvaryum bir kasa bizleri karşılıyor. Toplamda yedi adet yüz yirmi milimlik A R G B fanla birlikte sistemin içindeki hava sirkülasyonunu üst seviyede tutuyor. Gördüğünüz gibi alt tarafta üç, yan tarafta üç ve egzoz olmak üzere yedi fanımızı burada görüyoruz. Görsel olarak şeffaf cam paneli ve kablo yönetimiyle montaj konusunda da oldukça rahat olduğunu söyleyebilirim. Çünkü arka tarafta kabloları düzenleyebileceğimiz, organize edebileceğimiz çok geniş bir alana yer verilmiş. Tabii bununla birlikte zaten sistemimizde üç yüz altmış milimlik bir sıvı soğutmamız bulunuyor ve üç yüz altmış milimlik radyatör de çok rahat bir şekilde üst kısma sığdığını görüyoruz. Yani herhangi bir soğutma sirkülasyon tarafında ve fan tarafında da herhangi bir problem yaşamayacağımız canavar gibi, taş gibi mükemmel bir kasayla bu sistemimizi de taçlandırmış olduk. Birkaç tane oyunu bin seksen p'de oynayacağız. Bunun en büyük sebebi Phazon'un beş yüz kırk hertz'lik monitörünü kullanıyor olmamızdan dolayı. Sonrasında sistemimizin dört K performansını görmek için de hemen benim simülasyon sistemimize geçeceğiz ve orada da dört K performans testlerini yapacağız ve testlerin hepsini oyunun mümkün kıldığı en yüksek grafik ayarlarında yapıyor olacağız. Bunu da bilgi olarak sizlere vermek isterim.
Evet, şimdi Forza'dayız ve dört K'da sistemimizi test ediyor olacağız. Oyunlarımızın hepsi oyunların bize sunmuş olduğu en yüksek grafik ayarlarında, bilginiz olsun. Şimdi testimize başlayalım.
Evet, sistemimizin tüm detaylarına birlikte baktık. Toparlamak gerekirse bu sistem şu anda alınabilecek en üst düzey konfigürasyonlardan biri. Oyun, yayıncılık, içerik üretimi, yapay zeka işlemleri, ne verirseniz verin bu sistem sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak üst seviye bir sistem. Vatan Bilgisayar işbirliğiyle hazırladığımız bu canavarı siz de yorumlarda değerlendirin lütfen. Her fikriniz bizim için çok önemli. Sorularınız varsa da mutlaka yorumlarda bahsederseniz elimizden geldiğince bunları yanıtlamaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle bu sistemi bana temin eden Vatan Bilgisayar'a buradan sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Onlar sayesinde sizlerin karşısına mükemmel sistemlerle birlikte geleceğiz diye düşünüyorum. Kanalımızın hype özelliği de açıldı. Hemen aşağı yorumlar kısmına inip yorumlar kısmını bir tık sağa kaydırdığınızda ücretsiz bir şekilde videomuza hype puanı vererek bu videonun ön plana çıkmasını sağlayarak bana destekte bulunabilirsiniz. Hazır aşağı inmişken de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıya da yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.